Merhaba sevgili arkadaşlar, Modalifci kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi, iyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz pudra ve krem rengi e, iple güllü kese lif yapacağız. Daha önceden ekranda görmüş olduğunuz e, güllerimi sizlerle paylaşmıştım. Şimdi bu videomda ise kese lifimizi tamamlayacağız. Instagram'dan E, takipçilerim istemişti. Şimdi onu tamamlayacağız inşallah. Sizler de yapmak isterseniz buyurun gelin arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Şimdi iplerimizi alalım gelelim. İlk öncelikle zemin çalışmasını yapacağız arkadaşlar. yedi tane zincir çekiyorum. Başladığım zincirin tepesine batıyorum ve kaydırarak çekiyorum. Ee, böyle bir tane yuvarlak oldu. Şimdi buraya ne yapıyoruz? iki, üç, dört tane de dolamış olduğum fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört defa doluyorum. Fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Bu şekilde altı tane fıstık olacak şekilde yapalım gelelim. altı tane fıstığımı yapıp geldim. iki zincir çektim. Başladığım bu noktaya kaydırarak batıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şu araya geliyorum. Buraya sabitliyorum. İki fıstık arasına. Daha sonra buraya yine dörderli doladığımız fıstık yapıyorum. Arada yine iki zincir çekiyorum. Yine aynı yere arkadaşlar, aynı yere tekrar dört kere de doladım fıstık yapıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Yine bir sonraki fıstığın arasına geliyorum. Şuraya tekrar buraya yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Böyle her aya, her araya ikişerli fıstık olacak şekilde bütün aralıklara yapalım gelelim. Ben sıramızı dolandım geldim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ikişerli fıstık oldu gördüğünüz gibi. Sonra arada iki zincir çekiyorum. Yine başladığım noktaya buraya batıyorum. Tekrar araya giriyorum.
Buraya yine fıstık yapıyoruz. Kapatıyorum, iki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar bir tane daha yapıyorum. Kapatıyorum. Arada yine iki zincir çekiyorum. Bir sonraki araya geliyorum. Şuraya geliyorum arkadaşlar. Buraya da bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Bir sonraki yere batıyoruz arkadaşlar. İkili fıstığımızın arasına batıyoruz. Kapatıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum buraya. Kapatıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi evet, çift, tek, çift oldu arkadaşlar. Bu şekilde bu sıramızı dolanacağız. Tekrar şuraya batıyorum arkadaşlar. Bir sonraki araya. Tekli fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Bir sonrakine geliyorum. Tekrar fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar çift tek çift tek çift tek diyerekten bütün sırayı dolanalım ve buraya kadar gelelim. Sıramızın sonuna kadar dolandık. Sonunda tekli fıstık yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz ve başladığımız yere kaydırarak batalım. Sonra tekrar bu araya ipimi sabitliyorum. Tekrar buraya çiftli fıstıklar yapıyorum. Yine aynı yere batıyorum. İki zincir çekiyorum. Şimdi buradaki ilk araya batıyorum. Tekli fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Bir sonraki araya geliyorum buraya. Buraya da tekli fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Yine arada iki zincir çekiyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi çiftli fıstıklarımız var. Yine bu çiftli fıstıkların üstüne çiftli fıstıklar yapıp ilerleyeceğiz.
Şöyle göstermek istiyorum. Aşağıda tekli fıstığımız bir taneydi. Yukarıda iki tane oldu. Kenarlarda çiftli fıstıklarımız var. Her sırayı dolandığımızda bu aradaki fıstık sayıları artacak arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz fıstık olana kadar e, örün gelin arkadaşlar. Zeminimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Arada dokuz tane fıstık oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane oldu. E, şimdi buradan kaldığımız yerden devam edelim. Yine çiftli fıstıklarımızın üzerine çift yapıyoruz. Kapatıyorum. Tekrar fıstık yapıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Yine ilk aramıza tekli fıstık yapalım. Şimdi burası boğaz kısmı olacak arkadaşlar. Yine iki fıstık, iki zincir çekiyorum pardon. Sonra fıstığımı yapıyorum, ilerliyorum. Bu şekilde böyle tekli fıstıklarımızı toplayarak toplayalım ve buraya kadar gelelim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar ördüm. En son çiftli fıstığımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Arkaya dönüyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde buraya çiftli fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz, iki zincir. Bu şekilde yaptım. Yine aynı şekilde tekli fıstıklarımızı yapalım. Sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Böyle yapın gelin arkadaşlar. Ee, burası bu sıradan üç tane olacak arkadaşlar. Onu da belirteyim. Evet arkadaşlar, üç sıra olacak şekilde ben ördüm geldim arkadaşlar. Bunun aynısından bir tane daha örelim. Böyle iki tane zemin oluşturalım arkadaşlar. Ee, örün gelin, bir sonraki aşamaya geçelim. Evet, parçalarımızı böyle üst üste koyuyoruz. Ben buradaki ipimi koparmadım arkadaşlar. Buraya geliyorum. İki parçayı birden alıyorum. Şimdi tığ ile birleştirme işlemi yapacağız. Buradaki en köşe noktasına batıyorum. Bunu böyle çekiyorum. Böyle sıkılıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. İkisini beraber arkadaşlar şöyle buraya geliyorum. Sıkılıyorum, batıyorum. dört zincir çekiyorum. Bir aşağı iniyorum. Tekrar bu şekilde sıkılıyorum.
beş de çekebilirsiniz elinizin ayarına göre. Sıkılıyorum. Şimdi bu noktada kenar oyası yapacağız arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Hemen ilk boşluğuma geliyorum. İkisine beraber batıyorum ve trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum ve tepesine pıtırcık yapıyorum. Tekrar doluyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Batıyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. dört zincir çekiyorum. Tepesine şuraya batıyorum arkadaşlar. Pıtırcık yapıyorum. üç tane oldu. Tekrar yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane çekiyorum. Tekrar bir pıtırcık yapıyorum. Tekrar trabzanımı yapıyorum ve pıtırcığımı yapıyorum. Bu şekilde yelpaze gibi oldu. iki, dört, beş tane bu şekilde yaptım arkadaşlar. Sonra ne yapıyorum? Bu arayı, bu arayı atlıyorum. Buradaki fıstıklarımın tepesine batıyorum. İkisine birden batıyorum. Buraya sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Bu ilk araya değil arkadaşlar. Bir sonraki araya geliyorum. Buraya yine trabzanlarımı yapıyorum. Yine beş tane olacak şekilde pıtırcıklı trabzanlarımı yapıyorum. Üzeri dört zincirli. Yine beş tane oldu. Şu arayı atlıyorum arkadaşlar. Şu arayı atlıyorum. Buraya batıyorum. İkisine birden hem önden hem arkadan batıyorum ve birleştiriyorum. Bir tane çekiyorum. Kenar oyumuz bu şekilde olacak arkadaşlar. Bütün etrafını böyle buraya kadar dolanıp gelelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bütün etrafını ben bu şekilde dolandım, geldim. Ee, sizlere şurayı da göstermek istiyorum. En son yelpazemi yaptım. Yine şuraya fıstığımın üzerine batıyorum. Bu şekilde hem lifimizi birleştirmiş olduk hem de örneğimizi yapmış olduk. Böyle zincir çektim arkadaşlar.
Şöyle aradaki zincire batıyorum. Tekrar birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört tane. Burayı beşte çekebiliriz. Şöyle yine bu iki fıstığın arasına batıyorum ve birleştirme işlemini gerçekleştiriyorum. Şurası biraz pot kaldı arkadaşlar. Şuraya da bir tane yapabilirsiniz. Muntazam olsun işimiz. Şöyle ilk şuraya batabilirsiniz dibine. Daha sonra kenarlarını birleştirelim. Diğer tarafta olduğu gibi kenarlarını böyle birleştirerek yukarıya çıkıyoruz. Ve kenarlarını da birleştirmiş olduk. Tekrardan buraya da kenar oyası yapacağız arkadaşlar. Şöyle içine giriyorum. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. Yine kenar oyasını buraya da yapalım. Evet, yine bir tane atlıyorum. Buraya batıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Buraya değil bir sonrakine atlıyorum. Tekrar trabzanla pıtırcıklarımı yapıyorum. Yine beş tane yapıyorum arkadaşlar. dört oldu. Ve beşinciyi yaptım. Buraya değil, yine buraya batıyorum. Şöyle göstereyim. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Yine böyle ağız kısmını dolanıp gelelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde her yerini dolandım geldim. Sonra yine buraya batıyorum. İki zincir ve ipimi kesiyorum arkadaşlar.
E, şimdi ise e, bağcığını yapacağız. Boğazının bağcığını yapacağız arkadaşlar. E, bu şekilde oldu lifimiz. Şimdi süslemelerine geçiyoruz. E, pudra renk ipimizi alalım. Ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. İlk önce çiçek ucu yapıyorum buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çekelim. Başladığım yere şöyle batıyorum. bir, iki ve ipimi doluyorum. Buraya bir seferde dolayıp iki seferde çektiğim trabzanlar yapıyorum. İki tane yapabiliriz. Yine iki zincir çekip dibine batıyorum. Tekrar iki zincir çekip trabzan yapıyorum. Yine iki tane trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum ve dibine batıyorum. iki zincir çekiyorum. Tekrar iki tane trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum ve dibine batıyorum. Sonra tekrar içine böyle sık iğne gibi batıyorum. Bu şekilde çiçek yapıyorum. Sonra zincirler çekiyorum arkadaşlar. Bayağı bir zincir çekiyorum bu şekilde. Ee, siz de bayağı bir zincir çekin gelin. Zincirimi çektim geldim ben arkadaşlar. Şimdi geçireceğim. Nereden geçiriyorum? Ben şöyle dokuz sıra olan yere geliyorum. Şöyle orta noktasını şöyle birer birer buluyorum. Buradan e, aradan oyamı geçiriyorum. Arası zaten aralıklı olduğu için arkadaşlar geçiyor. Çatal iğne veya da herhangi bir aparat kullanmama gerek kalmıyor. Böyle elimle böyle bu şekilde geçiriyorum. Siz de bu şekilde etrafını e, böyle bu şekilde dolanıp gelin arkadaşlar. Bu şekilde ben arkasını ve önünü geçirdim arkadaşlar. İpimi ben e, koparmamıştım. E, bağcık yapacak şekilde biraz daha zincir örüp tekrar uç oyasını size anlatacağım. Böyle bağladım. Baktım bu şekilde ideal olacağını düşünüyorum. Şimdi ne yapıyorum? Tekrar buraya çiçeğimizi yapıyorum arkadaşlar. bir, iki zincir yapıyorum. Çekiyorum. iki tane trabzan yapıyorum. Diğer uca yaptığım gibi aynı işlemleri bu tarafta da yapıyorum. iki zincir çekip kapatıyorum. Tekrar iki zincir çekip iki trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Kapatıyorum. iki zincir yapıyorum. Tekrar trabzan yapıyorum.
bir iki zincir çekiyorum ve dibine batıyorum. iki zincir ve kesiyorum. Bağcığımızı da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. İplerini içeriye çekeceğiz tabii ki. Ee, şimdi çiçek süslemelerine geç. Tığ işi gül motif yapımı videosunu sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Ee, böyle üç kat örüyoruz. Daha sonra arkasını bir katını, dördüncü katını arkadaşlar e, aynı renkle değil pudra pembe ile örüyoruz arkadaşlar. iki zincir çekiyorum. Bir defa da doladım. üç defa da çektiğim trabzanlar yapıyorum. on, on bir ve on iki tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Buraya bir sonrakine geçiyorum. Sabitliyorum ve sıkılıyorum. Diğer videomda da anlattım buraları. Ve bir defa da dolayıp yine üç defa da çektiğim trabzanlar yapıyorum. Ve her zincirimize on iki tane trabzan yapalım arkadaşlar. üç defa da çekiyoruz. Sayalım. on olmuş. on bir ve on iki tane yaptım arkadaşlar. Ve dibine sabitliyorum. Bu şekilde en son yapraklarını da böyle sıra sonuna kadar dolanıp gelin. Evet, bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi dilediğiniz yeşil renk bir ip alın. Ee, gelin arkadaşlar. Şöyle şu araya bir yerlere fark etmez sabitliyoruz. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum arkadaşlar. Şöyle uzun yapıyorum. Şu iki yaprağımın arasına şöyle şuraya batıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç dört, beş kere de doluyorum. Kapatıyorum. Bu şekilde. Sonra tekrar burayı belinden batıyorum. Arkaya doğru şöyle bir tomurcuk oluyor. Ufak bir tomurcuk oluyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Bir sonraki şuraya batıyorum arkadaşlar. Buraya ipimi sabitliyorum, sıkılıyorum. Tekrar buraya bir fıstık yapıyorum. Şu iki yaprağın arasındaki yere iki, üç, dört, beş yapıp kapatıyorum. Arkaya şöyle arkaya doğru dolayıp batıyorum arkadaşlar. Şuraya batıyorum. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. E, buranın kastırmaması lazım arkadaşlar. Siz elinize göre de ayarlayabilirsiniz. Bir sonraki beline geliyorum. Tekrar doluyorum. Buraya batıyorum. Sıkılıyorum. İlmeğimi uzatıp yine iki yaprak arasındaki zincire batıyorum. beş kere doluyorum. Kapatıyorum. Arkaya geçiyorum. Tekrar dibine arkadaşlar zincirine batıyorum. Şöyle zincirin dibine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine aynı yer, beline doluyorum. Bir tane zincir çekip yeni fıstık yapıyorum. Şu ikisinin iki yaprağın arasındaki yere arkadaşlar şurada zincire batıyorum açıkla. Yine beş kere doluyorum, kapatıyorum. Yine şu dibindeki zincire batıyorum. Kapatıyorum. iki zincir ve kesiyorum arkadaşlar. Arkadan görünmeyeceği için şur-, şuraya zincir atmaya gerek kalmıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi hafif hafif yeşil yaprakları göründü. Bunu ortaya koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonra üçerli yapraklarla ördüğümüz güllerimizi yapıyoruz. Onları da bu şekilde Beyazlarımızı da bu şekilde yapıyoruz. Ee, kendi lif ipiyle arkadaşlar aradan geçirerek dikelim. Evet arkadaşlar, ben çiçeklerimi de diktim bu şekilde. Birazcık videoyu yetiştirme kaygısıyla biraz e, sıkışık dikmişim. Siz sakin kafayla daha güzel yapacağınıza eminim. Ve şu şekilde sıcak silikonla yarım inciler koyuyorum arkadaşlar. Dileyen koyabilir. Videom bitti arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destek verirseniz çok mutlu olurum, çok memnun olurum arkadaşlar. Umarım anlatımlarımdan memnun kalmışsınızdır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.